Merhabalar. Troya Müzesi'nde Troya kazılarının 150. Yılı nedeniyle açılan Osmanlı Belgeleri Işığında Troya Kazıları sergisindeyiz. Bu sergide Osmanlı arşivinden pek çok önemli belge ilk kez sergileniyor. 1871 yılında Schliemann Hisarlıktepe'de kazılara başladığında aslında amacı Priamos'un Troya'sını bulmak. Priamos'un Troya'sının da Troya'nın en eski kentinde olduğuna inandığı için Höyük'ü büyük oranda tahrip ederek 1871 kazılarına başlar. Ve şunu görüyoruz. Gene burada ilginç belgelerden bir tanesi ilk hazine buluntularının, küçük hazine buluntularının 1872 yılında çıktığını biliyoruz. Ve buradaki belgede de hemen bu hazinelerin 8 adet küpeden sağlam olan 6'sı Müze-i Hümayun'a konuldu. Söz konusu bu hazinelerin hala İstanbul Arkeoloji Müzelerinde korunduğunu biliyoruz. Tabii ki bu süreç özellikle Schliemann'ın önemli buluntularla buranın Troya olduğunu ispatlama çabası farklı bir boyut kazanıyor ve Troya Müzesi'nde sergilenmekte olan işçi hazinesi olarak tanımlanan ve Troya Müzesi'nin açılışına kadar İstanbul Arkeoloji Müzelerinde sergilenmekte olan işçi hazineleriyle ilgili önemli bir belge söz konusu. Burada da bir çift altın bilezik, bir çift küpe, bir altın zincir ve gerdanlık ele geçirildi. Soruşturma devam etmekte. Bu eserlerde hemen Schliemann'ın 1873, 31 Mayıs 1873'te bulduğu ve kaçırdığı eserlerden önce Osmanlı Devleti'nin ele geçirdiği eserler. Tabii ki özellikle 1873 31 Mayıs'ında bulunan hazineler, bunların kaçırılması ve bundan sonraki süreçte hem Troya kazıları açısından hem Schliemann'ın kariyeri açısından ilginç bir dönüm noktası olacaktır.